Sanki zamanı yavaşlatmak ister gibiydi. Bir çocuğun gülüşü gibi usulca düşer akşam. Bir damla çiğ yaprakta bekler sabaha. Her kelime ağır, her his bir sır gibi. Rüzgarla konuşur yıldızlar, kuytuda kalır eski anılar. Bir mum yanar içimde sessizce, sabırla. Adımlarım ağırlaşır sokaklar sustuğunda. Zamanın nabzı yavaşlar, kalbim uyum sağlar. Ve anlarım, her şey geçici, ama bu an, sonsuz kadar derin. If you've ever felt the world rush by, let these words remind you. Sometimes, slowing down is the greatest wonder of all. Share this moment with me. Let's let poetry stretch time, just for a little while.